Zühtü!
Hop.
Ay Zühtü! Ya Zühtücüm be! Ah be Zühtü, ah be Zühtü!
Ay açmıyor işte, açmıyor. Ya ayılmadı mı hala Zühtü amcam?
Ya, ya ayılmadı ne kadar içtiyse.
Hop. Üç.
Üç şişe mi içtin? Bardak mı içtin?
Fırça.
Ay üç fıçı içmiş. Ya Zühtü.
Selda'la gözünü seveyim ayıl şu adamı. Ya Selim'e söz verdim. on beş dakika sonra Zühtü amcamla beraber size geleceğiz dedim.
Hayatım, Zühtü amcan bu haliyle değil Selimlere şuradaki tuvalete bile gidemez. Zühtü. Ya Zühtü. Zühtü.
Hangi Zühtü?
Ah.
Eyvah!
Ben sana yandım
Eyvah!
Hop.
Zühtü.
Şakadada, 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 şakadada.
Hele hele yandım Zühtü. Ben sana yandım Zühtü.
Aa, hoppa, hadi.
Hele hele
Hop, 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 hop.
Hadi Melda hala, hadi aç şu telefonunu. Ya açmazsan hepimiz mahvolduk.
Zühtü.
Hele bir de araba konuşmaya başlarsa hepten mahvolduk.
Birinin cebi mi çalıyor?
Efendim?
Efendim? <laughs> Ben demedim, siz söylediniz.
Ben de siz bir şey dediniz zannettim.
Ben dedim ben.
Nereden geldi o ses?
Önüne bak, araba geliyor, yavaş. Hey Allah'ım ya, kimlere ehliyet veriyorlar?
Samanlıktan kaldıramadım samanlıkta Zühtü.
Selda hala gözünü seveyim sus, hiçbir şey duyamıyorum.
Ben sana yandım Zühtü. Susamam da duramam da. Zühtü amcanın yaptığı sihrin etkisinin geçmesi için türkünün bitmesi lazım. Ben sana yandım Zühtü.
Of of.
Hele hele yandım Zühtü.
Evet, şimdi önce Yunanistan'ı alsam. Oradan gemiyle İtalya'ya. İtalya'da askerler için bir on beş dakika ihtiyaç ve pizza molası. Akşam ilk uçakla İspanya. Altı gün yedi gece uygundur. Dört gün Barcelona, üç gün Madrid. Bir dakika ya, ne yapıyorum ben ya? Kendine gel Duman. Tatile gitmiyorsun oğlum, sefere çıkıyorsun ya. Az kaldı Duman. Dünyayı ele geçirmene az kaldı. <laughs> Eyvah Ayşegül. Aa Ayşegül, sen Selimlere gitmiyor muydun kardeşinin doğum gününü kutlamaya?
Evet gideceğiz ama sağ olsun Zühtü amcam ayılırsa. Ya Duman adam görsen üç fıçı bira içmiş. Ee, sen ne yapıyorsun öyle?
Ben mi? Ee, şey yapıyorum ya, ben coğrafya çalışıyorum. Malum gün geçmiyor ki bir ülke daha bağımsızlığını ilan etmesin. Bakıyorum yeni ne ülkeler var elimizde. Kim arıyorsun sen?
Ben mi? Melda hala mı? Bir an önce sihirli bir arabaya bindiğini söylemem lazım.
Ya boş ver, niye telaşlanıyorsun ki?
E çünkü bindiği arabayı müdür Dilaver kullanıyor.
Ne?
İşte geldik.
Nihayet. Sıkıldım vallahi ya, sürekli ikinci viteste tıngır mıngır tıngır mıngır. Baksanıza ya, siz kaç saat kalırsınız? Yani uzayacaksa işiniz ben gidip arkadaşlarla bir benzincide bir şeyler atıştırayım ha. Bu arada birinizin cebi hala çalıyor. Titreşim de fark etmiyorsunuz ha.
Buyur kardeş, bir şey mi var? Ne bakıyorsun öyle?
Alo?
Heh, alo. Melda hala. Seninle çok ciddi bir şey konuşmamız lazım. O bindiğin araba var ya. Hem sihirli hem de konuşuyor. Ya bir an önce müdür Dilaver'i oradan indirmen lazım.
Galiba biraz geç kaldık Ayşegül.
Bak hala bakıyor. Ne var? Hiç mi konuşan araba görmedin?
Evet, görmedi.
Ha tamam, o zaman bak.
Ayşegül, nereden çıktı bu araba?
Ee, bilmem.
Ay bu adamın ayılacağı falan yok ya.
Ne? Aa, kimin ayılacağı yok? Birisi sarhoş mu oldu?
Yo hayır Melda hala.
Aa, Melda ile mi konuşuyorsun? Ver bakayım, ver ver. Alo Melda'cığım, canım ablacığım. Ee, nasıl gidiyor Dilo'yla? Herhangi bir sorun yok değil mi?
Yok Selda'cığım, çok güzel geçiyor gece. Konuşan araba haricinde.
Evet. Ne? Konuşan araba mı? Nereden çıktı o araba?
Sen daha iyi bilirsin Selda. Eminim senin başının altından çıkmıştır. Gecemizi mahvetmek için aldın değil mi bu arabayı?
İftira atıyorsun Melda. Ben araba falan almadım.
Şş, benim aldığımı söyleme sakın.
Ay söyler miyim Ayşegül?
Heh, tamam.
Kim aldı peki?
E, Ayşegül aldı.
Ne? Hani söylemeyecektin?
Ayşegül mü aldı?
E ne yapayım, çok direndim ama çok zor durumda kaldım. Zorladı beni.
Ver bana. Alo. Melda hala. Biliyor musun Selda halam garajda asker biriktiriyor.
Ha, ver şu telefonu bana.
Ne?
Ha, oyuncak, oyuncak asker abla. Oyuncak asker onların hepsi.
Aman Selda, sakın benim işin içinde olduğumu söyleme.
Ay söyler miyim hiç Duman?
Selda, bana numara yapma. Ne askeri bunlar?
Ya benim hiç haberim yok yani, Duman istedi, ben de gittim buldum.
Ne?
Duman mı?
Hani söylemeyecektin?
Ya çok direndim ama zorla söyletti işte.
Sana güvenen de kabahat. Bir de utanmadan benden Çin ve Japonya'yı istedin. Sana değil Japonya, bir kutu Japon yapıştırıcı alırsam adam değilim ha.
Anlaşıldı. Benim gelip orada olaylara el koymam gerekiyor. Ama önce buradaki durumu çözeceğim. Şimdi kapatıyorum. Ama sakın elimden kurtulacağınızı zannetmeyin. Dilaver. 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 İyi misin?
Dur dur, bir de ben deneyeyim. Dilaver.
Dilaver.
Melda Hanım.
İyi misiniz?
İyiyim. Kusura bakmayın. Bir anda aldım. Yani şimdi söyleyeceğim şeylere inanmayacaksınız ama sanki bu araba biraz konuşuyor gibi geldi bana.
<laughs> Araba mı konuşuyor?
Araba, ben, yok daha neler. Pardon ya, bir an daldım.
Aferin sana.
Selda hala hayatımda senin kadar ispiyoncu birini görmedim.
Aynen.
Aman! İkiniz de bir olun gelin bakalım üstüme. Siz farkında mısınız? Benim sevdiğim adamı Melda elimden alıyor, gıkınız çıkmıyor. Ama ben sizi şöyle bir ispiyonladım diye ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz.
Hmm.
Siz benim içimdeki acının farkında mısınız? Benim yüreğim nasıl çığlık atıyor, duyuyor musunuz?
Galiba duyuyoruz.
Eyvah Zühtü.
Hangi Zühtü?
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Alacağın olsun duman. Zühtü.
Bu ceza sana az bile. Sus, oynamaya devam et.
Ben sana yandım Zühtü.
Ah, ah, Zühtü amca. Ah, Zühtü amca kalk.
Hop, hop.
Uyan. İyi misin ya?
İyiyim. Sen nasılsın? Çoluk çocuk nasıl?
Çoluk çocuk mu? Ha iyiler iyiler. Hadi bak hepsi seni bekliyorlar. Zühtü amcamız gelse de o muhteşem sihirbazlık gösterisini gösterse diyor bize. Hadi kalk gidelim, bekletmeyelim. Hadi.
Bekletmeyelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi kalk.
Hadi.
Hadi kalk.
Hadi kalk. Hadi kalk.
Hadi. Hadi.
Oo.
Ah! Of ya. Dur. Selim.
Alo Ayşegül. Ne zaman geliyorsunuz? Çocuklar sabırsızlanıyor.
Öyle mi? Ne güzel.
Ayşegül biliyor musun? Sen olmasan bu kardeşimin hayatının en kötü gecesi olabilirdi. İnan hiçbir şeyi bu sihirbazlık gösterisini beklediği kadar heyecanla beklememişti.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne güzel.
Ayrıca annem de seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Bakalım kimmiş bu en zor anımızda yardımımıza koşan tatlı kız diye sorup duruyor. Bilmiyorum yani.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne güzel. Of ya of, mahvoldum ben, mahvoldum.
Mahvoldum.
E ne kadar kaldı varmanıza?
Ee,
Hop. Bu, bu.
yok ben söylemek zorundayım. Kimseyi boşuna heveslendirmeye hakkım yok.
Yok.
Selim.
Efendim Ayşegül.
Selim, ay canım benim, özlemişim seni.
Selim, o Tuğçe'nin sesi değil miydi?
Evet.
Ay Selim'cim, ya kardeşinin doğum günü olduğunu öğrenir öğrenmez koşup geldim. Ya sağ olsun yüz küsür bin avroluk spor arabamla hemencecik geliverdim. Eh kardeşin doğum günü kutlu olsun canım. Eh kiminle konuşuyorsun telefonda?
Ayşegül'le konuşuyorum Tuğçe.
Öyle mi?
Hı.
Ee, neyse canım. Ee, kaç yaşına bastık kardeşin?
Sekiz.
Aa hadi ya. Ya ben bundan önceki tam yedi doğum gününü kutlamamışım. E bari şimdi kutlayayım. Bu birinci yaş günü için. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü.
Ya kalksana Zühtü amca, kalk kalk kalk.
Bu beşinci.
Işık duman çıkıyor.
Bu altıncı. Ve bu da yedinci. Oh! E hadi artık geçelim içeri. Kardeşine aldığım tam dört yüz kırk milyonluk hediyeyi vermek için sabırsızlanıyorum.
Ee, sen gir ver Tuğçe, ben Ayşegül'le konuşuyorum.
Ee yaklaştınız mı?
Hmm, hemen hemen. Yok, ben hayatta Selim'le Tuğçe'yi baş başa bırakamam. Ama bu adamı da evden çıkaramam.
Çıkaramam.
Ya ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Çap. Hop, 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 hop.
Buldum.
O son fıçı içmeyecektim.
Ben sana yandım Zühtü. Oh be, bu da bitti.
Hangi Zühtü?
Hii, hele hele yandım Zühtü. Ya Duman acı bu halime. Yorgunluktan öldüm. Bu beşinci. Ben sana yandım Zühtü.
Yetmez. Sabaha kadar oynatacağım seni. Benim Melda'ya ispiyonlarsın ha.
Hele hele yandım Zühtü.
Oyna oyna. Kıvır kıvır biraz.
Ben sana yandım Zühtü.
Ha? O.
Selda hala, çok acele yardımına ihtiyacım var.
Hele hele yandım Zühtü.
E, Selim'e dedim ki Zühtü amcam sihirbazlık eşyalarını arabaya taşıyamadığı için biz size gelemiyoruz, onun yerine siz bize gelin dedim.
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Ay kusura bakma Ayşegül, sana yardımcı olamayacağım. Yarım saattir göbek atıyorum, öldüm yorgunluktan. Pasta masta yapamam size.
E, senden pasta isteyen kim ki?
Ben sana yandım Zühtü. E ne yapacağım o zaman?
E, göbek atman bitince aşağıya gel de görürsün.
Zühtü. Peki. Ah Duman alacağın olsun. Ben sana yandım Zühtü.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Aslında biz size gelecektik ama maalesef sihirbazlık eşyalarını arabaya sığdıramadık. O yüzden siz bize geldiniz.
Araba mı? Ay yoksa el arabası mı?
Tamam çocuklar tamam. Sessiz olun. Bakın yoksa çıkmaz sihirbaz amcanız. Tamam mı?
Evet, neyse. Ee, her birinize geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ay tamam tamam uzatma car car car. Bir konuşmaya başlıyorsun vallahi susmak bilmiyorsun. Zaten insanların şu uyduruk bir milyonluk minderlerde oturtuyorsun. Selim, bizim evde bir minderler var. Annem Milano'dan aldı. Böyle yumuşacık. Aynı kas tüyü.
Kas tüyü mü? Senin üzerinden dökülmüş olmasın?
Hmm. Susun, gülmeyin susun. Hele siz ikiniz ikizler çok fena yaparım sizi.
Ya Selim abi bir şey söyle şuna. Bize bağırıyor kız ona. Görürsün sen.
Tuğçe, niye bağırıyorsun sen benim kuzenlerime bakayım ha?
Kuzenlerim mi? Ay canlarım benim, gülün gülün. Çok güzel gülüyorsunuz. Ay canım yerim seni. Ya zaten Selim'in kuzenleri benim de kuzenlerim sayılır. Nasıl olsa eninde sonunda öyle olacak.
Aa, abi hani sihirbaz?
Ee, geliyor, sihirbaz geliyor. Sihirbaz isteriz, sihirbaz isteriz.
Tamam o zaman işte şimdi karşınızda ünlü sihirbaz Zühtü. Alkış hadi.
Selda.
Hadi.
Ay, ay.
Duyuyor musun? Bak beni çağırıyorlar.
Ya ya.
Koş beni istiyor.
Hadi.
Ben gidiyorum. Eyvallah.
Evet evet. Ay Ayşegül bunu böyle idare edeceğiz bugün. Ay yardım et canım.
Ya bu gece bir kazasız belasız bitsin, beş tane deve keseceğim zaten.
Ay. Aynen.
Uuu deve.
Ay. Bakma öyle, adam haklı ama. Hadi hadi kalk gidelim.
Tamam tamam hadi gidelim.
Hop hop
Hadi.
Ay ay oh.
hop.
Ay a, ay dikkat et. Ah.
Evet arkadaşlar, işte karşınızda ünlü sihirbaz Zühtü.
Bak işte sihirbaz.
Evet. Ve asistanları ben Ayşegül.
<laughs> Ve ben Selda.
Evet.
Ve ben de Zühtü. Hangi Zühtü?
Ay ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü.
Zühtü.
Ben sana yandım Zühtü.
Ya.
Hele hele yandım Zühtü. Ben sana yandım Zühtü.
Evet tamam. Gösteri başlıyor. Gösteri başlıyor. Bırakın beni.
Tamam.
Sevgili veletler, sihirbazlık gösterimize hoş geldiniz.
Alkış. Bravo. Bravo.
Evet. Evet. Gösteri başlıyor.
Hı hı.
Şu elimde gördüğünüz Erzurum yöresine ait lor peynirini.
Ama Sihirbaz amca ben Erzurum'u gördüm. Bize başka yerler göster.
Tabii sana başka yerler göstereceğim. Bu direkt kafa. <laughs> Şakacı çocuk, şakacı.
Ya.
Evet, bu elimde gördüğünüz Erzurum yöresine ait lor peynirini şapkanın içine koyuyoruz.
Aa koydum. <laughs> Bravo,
<laughs>
Bravo, bravo.
bravo.
Bakın şimdi burası çok önemli. Hokus pokus. Gelirken yedek ve takoz. Nerede bakalım? Nerede? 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 <laughs> Ha?
Bravo.
Bravo, bravo.
Alkış, alkış.
Alkış.
Ama Sihirbaz amca peynir koydun peynir çıkardın.
Değil efendim. Erzurum yöresine ait lor peyniri koydum. Ezine yöresine ait orta yağlı beyaz peynir çıkardım. Her şeyi bilme. Hmm.
Sihirbaz amca, o peyniri bize versen de yesek.
Kahvaltıda yersin. Hop.
A, a, bravo, bravo.
Bravo.
<laughs> Nasıl hazır cevabım gördün mü?
Bravo,
<laughs> Çok
Ya.
bravo.
başarılıyım, çok.
Süpersin.
Of ya, rezil olacağız şimdi.
Telaşlanma. Olmayacağız. Çünkü olduk bile.
Ay resmen kandırıldık. Bu adam sihirbaz mihirbaz değil. Gördük Selim, bu Ayşegül seni çok fena kandırmış.
Hiç de bile. Benim Zühtü amcam dünyanın en iyi sihirbazıdır.
Evet.
Aman gördük. Ya Selim kalk gidelim. Ya bu çirkin olaya daha fazla tanıklık etmeyelim. Söz canım, sana dünyanın en pahalı sihirbazlarını getirteceğim.
Bir dakika, bir dakika. Ayşegül, bütün bunların hepsi doğru değil, değil mi? Yani Zühtü amcan gerçekten sihirbaz. Hem de iyi bir sihirbaz. Değil mi? Ayşegül?
Tabii ki öyle. Şimdi size dünyanın en iyi sihirbazı olduğunu kanıtlayacak. Çünkü o çok iyi bir sihirbaz.
Evet.
Sen de küçük cadı. O laflarını geri almak zorunda kalacaksın.
Küçük cadı.
Yani dua et bu adamı tutmak zorundayım. Yoksa oraya gelip o lafları senin ağzına geri tıkardım.
Tıkardım.
Zühtü, Ayşegül'ün geleceği senin elinde.
Hı.
Hadi hayatında bir kez olsun başar şu işi.
Hı. Evet.
Bravo.
Bravo. Hadi göster kendini hadi.
Bravo.
Hadi. Hadi.
Zühtü hadi.
Ay bu adam resmen sarhoş.
Sarhoş değilim efendim. Sarhoş değilim. Biz sihirbazları hep böyle yürürüz. Hop.
Aha evet.
Evet. Şimdi aranızdan bana bir gönüllü lazım. Evet sen küçük kudurik. Gel buraya. Gel bakalım. Alkış. Evet. Seni şöyle masaya bir oturtalım.
Aa, yavaş.
Evet. Evet. Şimdi ellerini aç bakayım. Kocaman kocaman. Ha. Söyle bakalım. Ne istiyorsun benden? Doğum günü hediyesi. Söyle.
Araba.
Araba. Nasıl araba?
Tuğçe ablanınki gibi bir araba. Güzel bir araba.
Hı. Sessizlik. Fokus. Fokus. Gelirken yiyecek. Fokus. Hop. Gülümseyin.
Bravo, bravo.
Aa ne enteresan bir numara gördün mü Selim? Ya demin de kardeşim masanın üstündeydi. E şimdi de masanın üstünde. <laughs> Ama aslında çok güzel bir numaraydı. Ayşegül'ün işsiz aylak amcasını bize sihirbaz diye yutturmaya çalışması. Ama yemezler canım. Ya hadi Selim artık gidelim. Biliyorum moralin çok bozuldu ama ben seni yüz bin avroluk spor arabamın ön koltuğuna oturtunca her şeyi unutursun. Hadi.
Fokus. Fokus. Hepimiz birer fokus.
Pes yani Zühtü, tam hava kuvvetlerinden bir yarbayla İngiltere'nin fethi meselesini bağlıyordum. Bir dakika ya, bunlar kim? Ayşegül, bana misafirlerin önünde konuştum deme sakın.
İşte şimdi mahvolduk.
Bu...
Ya Selim, inan açıklayabilirim. Bu...
Sakın açıklama Ayşegül, çünkü bu hayatımda gördüğüm en mükemmel numara. Ee Tuğçe, peynirden peynir yapmak tamam. Peki kardeşimi konuşan bir kediye çevirdi. Buna ne diyeceksin? Bravo.
Avlu cadısı.
E ama artık kardeşimi geri getirin. Daha pasta keseceğiz.
Okuz, dokuz, on yirmi otuz.
Yine ne oluyor ya?
Oo! Oy.
Selda Ana!
Allah başardım.
İnanmıyorum.
Başardım.
İşte Zühtü!
En büyük Zühtü, başka büyük yok.
Zühtü!
Hoppa.
En büyük Zühtü, başka büyük yok.
Lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.